Merhaba sevgili arkadaşlar. Eğik atışla ilgili soru çözmeye devam ediyoruz. Şimdi ne diyor bakın sorumuzda. Ee, cismin diyor minimum hızı otuzdur. Hmm, güzel bir ipucu. Şimdi cismin minimum hızı maksimum yükseklikte sadece x bileşenini içeren hızdır ki burası kaç oldu? otuz. O zaman burası kaç oldu? otuz. O zaman V sıfır çarpı kosinüs elli üç eşittir kaçmış? otuz. E, V sıfır çarpı e, kosinüs elli üç altı bölü on eşittir otuz. Demek ki V sıfır kaç geldi arkadaşlar? elli metre bölü saniye. E çıkabileceği maksimum yükseklik ve yatayda alacağı yol. Peki şurası kırk değil mi? dört saniye çıktı. dört saniye indi. O zaman T uçuş ne oldu bakın? sekiz saniye. O zaman menzilimiz ne oldu? V çarpı T. X eşittir V çarpı T. Tabi V'nin X bileşeni otuz çarpı sekiz, o da eşittir iki yüz kırk metre. Çıkabileceğimiz maksimum yükseklik H max eşittir V sıfır y'nin karesi bölü iki G idi. O zaman kırkın karesi bölü yirmi, bin altı yüz bölü yirmi, o da eşittir seksen metre olarak ele geçer. Burada dikkat etmeniz gereken nokta, minimum hızdan bahsediyorsa minimum hız H maksimumdaki hızdır ki o aynı zamanda atılış hızının x bileşenine eşittir. Diyor ki V sıfır, V bir ve V iki arasında e, nasıl bir ilişki vardır? Alfa da diyor kırk beşten büyük. E, bu şartı sağladığı için şöyle diyelim. elli üç derece olsun. O zaman burası V sıfır kosinüs elli üçten sıfır altı V sıfır. Şurası da ne oldu bakın? sıfır sekiz V sıfır oldu. E atıldığı hızla yere düşeceğinden yine şurası sıfır altı V sıfır, şurası da sıfır sekiz V sıfırdır. E, X'teki hızım hiç değişmiyordu. O zaman V bir de sıfır altı V sıfır, V iki de sıfır altı V sıfır değerindedir. Şimdi büyüklük sıralaması yapacak olursam ne oldu arkadaşlar? En büyük değer V sıfırın kendisi çünkü atılış hızı. Sonra e, V üç, sonra V bir ki o da V ikiye ne olacak? Eşit olacak.
Soru çok ilginç gözüküyor. on altı derece falan var. Ee, biz bunun değerini hiç daha önce karşılaşmamıştık. Şöyle bir şey düşünün öncelikle. on altı ile otuz yediyi toplarsanız elli üç eder. Dolayısıyla aslında şu elli üç ile atılmış, şu otuz yedi ile atılmış. Peki kural neydi? Birbirine doksan dereceye tamamlayan açılarla atılan cisimler aynı noktaya ne yapıyorlar? Düşüyorlar. Aynı hızla atılmak kaydıyla. E bakıyorum aynı hızla atılmışlar. Birbirini doksan dereceye tamamlanan açılarla atılmışlar. O zaman bu menzillerin değerleri birbirine ne oldu? Eşit oldu. Bu oranda kaç geldi? bir geldi. Şimdi bu soruda da uçuş sürelerinin bizden oranını, işte yüksekliklerin oranını ve e, menzillerin oranını ne yapıyor? İstiyor. Şimdi uçuş e, süreleri her zaman hareketin y ekseni ile ilişkili arkadaşlar. Şimdi şöyle diyebiliriz. Şunu vektör bileşeni gibi düşünürsek şuraya iki, şuraya bir. L için ise şuraya iki, şuraya iki yazabilir miyiz? E bize demiştik hıza değer verirken her zaman onun katlarını kullanmak işinizi kolaylaştırır. Yani aslında mevzu bu. O zaman bu iki saniye çıktı, iki saniye indi. dört saniye uçuşu. iki saniye çıktı, iki saniye indi. dört saniyede bunun uçuşu. Demek ki zamanın oranı kaç gelecekmiş? bir. Peki. Şimdi geldik çıkabileceği maksimum yükseklik. E, aynı hızla atılmışlarsa ikisinin de çıkabileceği yükseklik yirmişer metre olur. Tablodan beş, on beş, yirmi beş, on, yirmi, otuz gibi düşünsek. E, yukarı yönlü atıldığı için alttan yirmiyi çizdim. Yukarı doğru bakın birinci saniyede on beş, ikinci saniyede beş metre yol alır. Yani yirmi metre yukarıya çıkarlar. Demek ki bu oranda kaç geliyor yine? bir. Aynı yüksekliğe çıkıyorlar. Şimdi menzillere bakalım. X K'ya bakıyorum. on çarpı dörtten kırk. X L'ye bakıyorum. yirmi çarpı dörtten seksen. O zaman bunların oranı da ne geldi? bir bölü iki olarak ele geçti. Şimdi bu sorumuzda diyor ki otuz e, derecelik açıyla atılmış ve seksen metre yukarıya çıkmış. Şimdi bunun bu bileşenine V'ye, bu bileşene de V X desek. E, H maksimum ne olacaktır? V Y'nin karesi bölü iki G. E, seksen eşittir V Y kare bölü yirmi. V Y kare eşittir bin altı yüz. Demek ki V Y ne oldu? kırk metre bölü saniye. Demek ki bunun e, Y bileşeni neymiş? kırk. E şimdi bu Y bileşenini hesaplayalım.
V sıfır sinüs otuz değil mi? O zaman bu V sıfırın değeri ne olacak arkadaşlar? seksen metre bölü saniye ki zaten sorumuzun cevabı budur. Cisim hangi hızla atılıyorsa o hızla ne yapıyordu? Yere düşüyordu. Sürtünmelerin önemsiz olduğu söylenmiş. Dolayısıyla gönül rahatlığıyla bu kuralı kullanabilirim. Demek ki burası kaç? elli. E bura elli üç ise burada otomatikman ne oldu? elli üç. Diyor ki ilk hızının minimum hızına. E minimum hıza nerede ulaşıyordu? Kaç maksimumda? Yani hızın x bileşenini soruyor aslında. E, ilk hızımız elli. Şimdi geldik x bileşeni elli kosinüs elli üçten otuz. O zaman bunu oranlarsak bu oran kaç geldi? beş bölü üç. Yine bakın vektörel olarak düşünmenizi istemiş. Hemen K'yı bileşenlerini ayırıyorum. E şurası ikiye, şurası bir. Bu da burası ikiye, burası bir. Şimdi bakıyorum arkadaşlar. Ne demiştim? Onun katlarını vermek hızı her zaman iyidir. E bu iki saniye çıkar, iki saniye iner, toplam dört saniye. bir saniye çıkar, bir saniye iner, toplam iki saniyelik bir hareket söz konusu. Akabinde ne söylüyoruz? Söylediğimiz şey basit. E, menzilleri soruyor. X K eşittir on çarpı dörtten kırk metre. X L eşittir yirmi çarpı iki, o da eşittir kırk metre. E oranladık. Bu oran kaç geldi? bir. Ha, bu e, formülle yapmak isteyen. Şimdi geldik şuna. Çocuklar, şu ve şu birbirini doksan dereceye tamamlar. Yani şuraya x dersek şu açı da x'tir. Unutmayın. Dolayısıyla bunlar birbirini doksana tamamlıyorlar. Hızların büyüklüğü de bakın bire iki olduğu için kök beş, bire iki olduğu için kök beş. Yani aynı hızlarla birbirini doksan dereceye tamamlayan açılarla atıldıkları için aynı yere düşerler mantığıyla hiç hesap yapmadan da yine bir cevabını bulabilirdiniz. Bakın bu sefer de şurası üçe bir, şurası da ikiye bir şeklinde. Ee, şekildeki diyor bunlar atılmışlar. Maksimum yükseklikleri o zaman şuraya otuz, buraya on, buraya on, buraya yirmi deyip olaya başlıyorum. E beş, on beş, yirmi beş, otuz beş, on, yirmi, otuz, kırk. otuz ile atıldığına göre buradan yukarı doğru kırk beş metre yukarıya çıkacak. yirmi beş, kırk, kırk beş. on ile atıldığına göre yukarıya doğru ne yapacak? beş metre çıkacak. O zaman kırk beş bölü beş oranım ne geldi? dokuz geldi diyorum.
Şimdi bu soruda ne diyor? on metre diyor yüksekliğe diyor atıldığında çıkabiliyormuş. O zaman diyor x'in değeri nedir? Hatırlayın, bununla ilgili basit bir formül yazmıştık. Neydi? X eşittir dört h maksimum kırk beş dereceyle atıldığı için. O zaman dört çarpı on o da eşittir kırk metre. Hiç çözüm yapmama bile gerek yok. E çözümü nasıl yapardık? Şurası ne olur? E, V sıfır çarpı sin kırk beş kök iki bölü iki. Burası da yine V sıfır e, kök iki bölü iki olacaktır. Şimdi ne olacak? H maksimum eşittir neye? E, V sıfır y'nin karesi bölü iki g'ye. O zaman on eşittir ne oldu? E, iki V sıfır kare bölü dört bölü yirmiye. O da ne oldu? iki yüz eşittir V sıfır kare bölü iki. V sıfır kare eşittir dört yüz. V sıfır eşittir ne oldu? yirmi metre bölü saniye. Şimdi burası yirmi. Öyle değil mi? O zaman burası on kök iki. Burası da on kök iki. E şimdi o zaman bize ne lazım? Uçuş süresi. E, T uçuş eşittir iki çarpı on kök iki bölü ondan iki kök iki saniye. Değil mi? E şimdi iki kök iki saniyede uçtuğuna göre ne yapacak? Buradan buraya da iki kök iki saniyede gelecek. O zaman x eşittir. Ne oldu? on kök iki çarpı iki kök iki. O da on çarpı iki çarpı kök iki ile kök iki çarparsak bir iki de buradan gelir. kırk metre. E h'ımız on. X'imiz kırk. Zaten bize neyi soruyor? X'in değerini soruyor. O zaman kırktır. Bakın çok basit bir formül. Bu da genel bir çözüm. Hangisi işinize geliyorsa. Şimdi burada unutmamanız gereken bir şey. Buraya nişan aldım. Yer çekiminden dolayı buraya düştü. Buradan buraya gelme süresi, buradan buraya serbest düşme süresi birbirine nedir? Eşit. O zaman beş t kare eşittir yirmiden t eşittir iki saniye. Demek ki bakın buradan buraya da iki saniyede gelmiş. E şimdi geldim x'i hesaplayacağım ya. Şurası, şurası arkadaşlar otuz. Burası da kırk. O zaman x eşittir otuz çarpı iki, o da eşittir altmış metre. Bir daha söylüyorum. Bunun buradan buraya gelme süresi, buradan buraya serbest düşme süresine her zaman eşittir. Ve serbest düşmeyi nasıl hesaplıyorduk? H eşittir beş t kare, değil mi? Yüksekliğini. Ve buradan yola çıkarak zamanı buldum.
Ve o zaman da x ekseninde aldığı yolu hesapladım. Yine böyle bir durumda aklınızda olsun. Bakın h maksimum için bunu verirse buradan buraya olan mesafe ile buradan buraya olan mesafe her zaman birbirine eşittir. Dolayısıyla bunların oranı birdir. Hani burada çözüme bile ihtiyacınız yok. Ha, çözerek de bulabilir misiniz? Evet, bulursunuz. Ee, bunu da sizin denemenizi istiyorum. Yapacağınız şey şu olur. Şurası kırk, şurası otuz. üç saniye çıktı. üç saniye indi. E o zaman üç saniyede bu buradan buraya geldiğine göre buradan buraya da üç saniyede düşeceği için beş çarpı üçün karesi o da eşittir kırk beş metre. H biri bulduk. H iki de H maksimumun kendisi. otuzun karesi bölü iki G. Hani size çözüm dedim ama ben çözmüş oldum soruyu. yirmi o da eşittir kırk beş metre. İkisi birbirine bakın ne çıktı? Eşit. İster kuralı kullanırsınız, yine ister formülleri kullanırsınız. Hani burada e, tamamen özgürsünüz arkadaşlar. Doğru olduğu sürece bütün çözümler e, bizim için kabuldür. Bu sefer hareket biraz daha karmaşık. Şimdi önce hemen bileşenlerimi ayırıyorum. Şurası otuz, şurası kırk. Şimdi bu noktaya geldiğimde burası tekrar kırk, burası da otuz değil mi? Evet. Şimdi tablomu yazıyorum. Bakın beş, on beş, yirmi beş, otuz beş, kırk beş, on, yirmi, otuz, kırk, elli. Şimdi bakın. Şuradan şuraya zaten geldim. Buradan sonrası benim için sorun. İlk hızım kaç? otuz. O zaman otuz alttan ne yapıyorum? Çiziyorum. Peki. Bir saniyede o zaman ne kadar yol alacağız? otuz beş ki bu yol verilmiş. Demek ki buradan buraya gelmesi bir saniye sürüyormuş. E bir saniye sonra x hızım asla değişmeyecek. Y hızım da bir saniyede kaça çıkacak? kırka çıkacak. O zaman yere çarptığı anda hızım ne kadar olacak bakın. kırk kök iki. Peki. Şimdi geldik x mesafesini bulmaya. Şimdi bu üç saniye çıktı. üç saniye indi. Buradan buraya gelmesi altı saniye. Buradan buraya gelmesi de bir saniye. O zaman şuraya x bir, buraya da x iki diyorum. Şimdi x biri buluyorum. kırk çarpı altı eşittir iki yüz kırk metre. x iki de kırk çarpı bir eşittir kırk metre. O zaman x yolu x bir artı x iki olacağından o da iki yüz seksen metredir. Bakın ondan gayrı neleri bulduk? Yere çarpma hızını bulabildik. E, toplam uçuş süresi bakın toplam yedi saniye sürmüş bu hareket. yedi saniyede e, yere erişebildiğini bulabildik. Yerden peki ne kadar yükseğe çıkabilirdi? Ona da bakalım. E, üç saniyede kırk beş metre yukarıya çıkar. E otuz beş de burada var. O zaman yerden en yüksek seksen metre kadar yukarıya ne yapabilirmiş bu cisim? Erişebilirmiş diyoruz. Sürtünmelerin yine önemsiz olduğu bir ortam varmış. Aynı yükseklikten atılmışlar. Bu hızlar arasındaki ilişki. E hatırlayın, enerji korunum yasasına göre hız bir vektör olmasına rağmen enerji bir vektör olmadığı için e, hızın yönü e, yere çarpma hızı üzerinde bir değişiklik yaratmıyordu. O zaman bu V K ve V L aynı hızla ne yapacaklar? Yere düşecekler. Ama M'nin hızı onlardan nispeten biraz daha küçük olacak. Sebebi şu. Bakın şimdi diyelim şuraya iki H desek, şuraya da H desek. K'nın denklemini yazıyorum. bir bölü iki M V kare artı iki M G H eşittir bir bölü iki M V K'nın karesi. Şimdi L için yazıyorum denklemi. bir bölü iki M V kare artı iki M G H eşittir bir bölü iki M V L'nin karesi ve son olarak bunun için yazıyorum. bir bölü iki M V kare artı iki M G H eşittir bir bölü iki M V M'nin karesi artı M G H. Çünkü bakın hala H kadar yukarıda. E bunu da buraya getirirsek ne oldu bakın? bir bölü iki M V kare artı M G H eşittir bir bölü iki M V M'nin karesi. E bu ikisi birbirine eşit. Bunlar da bundan ne oldular? Büyük oldular. O zaman K eşittir L. Onlar da büyük M'dir cevabı. Şimdi karşımıza böyle bir soru çıktı. Diyelim. Ne diyor? Şekildeki gibi diyor. Atılmış K L M cisimleri var. Şimdi bakın atılış hızları aynı değil. Bu sefer dikkat. Bunun atılış hızı V kök iki. Bunun atılış hızı V kök iki. Bununki ise V. Dolayısıyla K ve M'nin hızları bir kere birbirine kesinlikle ne olacak? Eşit. E mantık olarak bu daha düşük hızla atıldığı için daha düşük hızla yere çarpacak. O zaman onların hızı da L'den büyük olacak diyoruz. Şimdi ne diyor bakın, şekildeki bir yol aldı ve yere çarptı. Buna benzer bir soruyu daha önce de çözmüştük. Şimdi şurası ne oldu? yirmi. Şurası da ne oldu? yirmi. Çünkü kırk beş derece ise şurası yirmi. Şurası da yirmidir. E şimdi bu yere çarptığında yine burası yirmi. Acaba burası kaç? Şimdi bakın beş, on beş, yirmi beş. yirmi ile atıldığına göre iki saniye çıkar. iki saniyede iner. Buradan buraya gelmesi toplam dört saniye. Acaba buradan buraya kaç saniyede gelir? Şimdi bakın şuradan aşağı doğru geliyorum.
İlk iki saniyede yirmi metre geldim. Üçüncü saniyede de bakın kaç metre geliyorum? yirmi beş. Demek ki buradan buraya gelme sürem ne kadarmış? bir saniye. Bunu da keşfettim. Şimdi x'i soruyor. X'teki hızım hep sabit ne kadar? yirmi. E, toplam sürem ne kadar? iki burada, iki de burada dört. bir de burada beş. yirmi çarpı beş o da eşittir yüz metredir diyoruz. Şimdi buna bakalım. Bu sefer ne diyor bakın. Şurası kırk cos otuz. Şurası kırk sin otuz ki bunun değeri de tahminim yirmi. E şimdi o zaman iki saniye çıktı. iki saniye indi. Şuraya gelmesi toplam dört saniye. Şimdi buradaki hızlarım yine böyle olsun. Burası yirmi. Burası kırk cos otuz ki kosinüs otuz da kök üç bölü ikiden burası da yirmi kök üç. Şimdi diyor ki beş saniyede yere çarpmış. E dört saniyede buradan buraya geldiyse buradan buraya gelmesi ne kadar sürmüş? bir saniye sürmüş. E bir saniyede aldığı yol yirmi kök üç çarpı bir o da eşittir yirmi kök üç metredir. Ne diyor bu soruda bakın. otuz yedi ile diyor atılmış. K L'den yani şuraya diyor gelme süresi ne kadardır? Sorumuzun mantığı bu. Şimdi neydi? Buradan buraya gelme süresiyle buradan buraya serbest düşme süresi birbirine eşit. O zaman bu beş t kareden t ne oldu bakın? üç saniye oldu. Demek ki buradan buraya da kaç saniyede gelecekmiş? üç saniyede gelecekmiş. O zaman x'teki durum yüz yirmi eşittir V kosinüs otuz yedi çarpı üç, kırk eşittir V çarpı sıfır virgül sekiz. O zaman V buradan ne oldu bakın? elli. Atılış hızımı buldum. elli. Şimdi geldim ikinci duruma. Diyor ki ikinci durumda burayı diyor otuz yedi değil de diyor elli üç yapsaydık. Burada gelme süresi ne kadar olurdu? Şimdi ilk başta üç saniyede gelmiş. Bunu biliyorum. Şimdi bir T üssü süresi var. Aynı yüz yirmilik yolu böyle nasıl alacağız? Şimdi bura hala elli. O zaman burası elli üç olduğuna göre bu sefer burası otuz, burası kırk. E o zaman ne oldu? yüz yirmilik yolu otuz çarpı T üssü süre aldım. T üssü buradan ne oldu? dört. E benden ne istiyor? T bölü T üssünün oranını istiyor. O zaman benim oranım ne olacaktır? B şıkkındaki gibi olacaktır. Çünkü T'nin değeri üç, T üssünün değeri dört ise e, ne yapacağız? Bunları birbirine oranlayacağız. Cevabım dört bölü üç olarak ele geçecek.